Ben Berke Apak, 35 yıllık tecrübesiyle Özşimşek Lojistik Ceyhan'da hizmet vermekte. Özşimşek Lojistik olarak gemi tahliyelerimiz ve şehirler arası yük taşımacılığı faaliyeti hizmeti vermekteyiz.
Tam Adana Televizyonu Ana Haber Bülteni'nden iyi akşamlar. Ben Hatice Nur Yılmaz. Adana'da 31 Mart'ta yapılacak yerel seçimler kapsamında belediye ve muhtar adayları birçok kavşak ve bulvar aydınlatma direğine afiş astırdı. Kentin dört bir yanını kaplayan afişlerin çoğunun yasal olarak belirlenen noktalar dışına asıldığı görüldü. Bu durum kentte görüntü kirliliği oluştururken trafiği de olumsuz etkiledi. Seyhan ilçesi Cemalpaşa mahallesindeki trafik kazasında bir yaya hayatını kaybetti. İl Asayiş ve Güvenlik toplantısında konuya değinen Vali Yavuz Selim Köşker, Adana'nın dışında başka bir şehirde bu kadar yaygın afişleme olmamıştır.
Adana'da bu iş kontrolden çıkmış durumda. Yasal olarak seçime 30 gün kala serbest propaganda döneminde nereye ne kadar afiş asılacağı belirlenmiş, bunun dışında afiş asılması doğru değil. Geçtiğimiz günlerde ölümlü bir trafik kazası da meydana gelmişti. Muhakkak bir vatandaşımızın vefat etmesi de bu konuda etkili olmuştur. Tüm ilçe seçim kurulları afişlerin toplatılması kararı aldı. Hem zabıta hem de emniyet güçlerimizle birlikte bu kararı uyguluyoruz dedi. Cumhur İttifakı AK Parti Adana Büyükşehir Belediye Başkanı adayı Fatih Mehmet Kocaispir bir günde Adana'nın 3 ilçesini gezdi. Feke, Saimbeyli ve Tufanbeyli ilçe sakinleriyle kucaklaşan Kocaispir, hemşehrilerinin gönül kapılarını çaldı, hayır dualarını aldı. Cumhur İttifakı'nın Adana Büyükşehir Belediye Başkanı adayı Fatih Mehmet Kocaispir, seçim çalışmalarını Adana'nın dört bir yanında sürdürüyor. Adana'nın ilçelerini karış karış gezen Kocaispir, seçim çalışmaları kapsamında bir günde 3 ilçeyi ziyaret etti. AK Partili Jülide Sarıeroğlu yerel seçimlerde Adana için ilk kez sahaya iniyor. Ankara'dan aday gösterildikten sonra Adana'dan uzak duran Çalışma ve Sosyal Güvenlik eski Bakanı Jülide Sarıeroğlu AK Partili ve Milliyetçi Hareket Partili başkan adaylarının kadınlarla sohbet toplantısına katıldı. Saadet Partisi Ceyhan Belediye Başkan Adayı Mesut Girişkin, 14 Mart Tıp Bayramı dolayısıyla Ceyhan Devlet Hastanesi'ni ziyaret ederek hekimlere kırmızı karanfil dağıttı. Ardından Ceyhan İlçe Sağlık Müdürü Hürrem Cebeci'yi ziyaret ederek çalışmalarında başarılar diledi. Girişkin, insan sağlığının korunması en temel haktır. Sizler bu sorumluluğu en zor şartlarda bile görev edindiniz. Tüm çalışmalarınız için sizin nezdinizde sağlık çalışanlarına teşekkür ediyor. 14 Mart Tıp Bayramınızı kutluyorum ifadesini kullandı. Adana İl Tarım ve Orman Müdürlüğü bal üreticilerine destek vereceğini açıkladı. Yapılan bu destek ile arıcıların üretim kapasitelerini arttırması ve daha kaliteli bal üretimi yapılması amaçlanıyor. İstanbul merkezli Ada Araştırma Adana Büyükşehir Belediye Başkan Adaylığı anket sonuçlarını paylaştı. Açıklamada Adana'da yaşayan seçmenlere bu pazar bir yerel seçim olsa Adana Büyükşehir Belediye Başkanlığı için oyunuzu hangi adaya vereceksiniz sorusu yöneltilmiştir denildi. Bu bağlamda 1-5 Mart tarihleri arasında 1500 kişiyle yapılan ankete göre Fatih Mehmet Kocaispir %42,6, Zeydan Karalar %41,9, Ayyüce Türkeştaş %5 oy aldı. Cumhur İttifakı AK Parti Yüreğir Belediye Başkan Adayı Halil Nacar seçim çalışmaları kapsamında saha çalışmalarına devam ederken Yüreğir halkına projelerini anlatıyor. Doktor Halil Nacar, kentsel dönüşüm, kadınlar, çocuklar, gençler, emekliler, çevre ve turizm alanında birçok projesinin yer aldığı Yüreğir'i Adana'nın cazibe merkezi haline getirmekte kararlı olduklarını ve gayretle çalışacaklarını söyledi.
Tam Adana Televizyonu ana haber bülteninin sonuna geldik. Yarın aynı saatte görüşmek dileğiyle. Mutlu akşamlar.
Ben Berke Apak, 35 yıllık tecrübesiyle Özşimşek Lojistik Ceyhan'da hizmet vermekte. Özşimşek Lojistik olarak gemi tahliyelerimiz ve şehirler arası yük taşımacılığı faaliyeti hizmeti vermekteyiz.
En özel gününüzde yanınızdayız. Akel Abiye ve Gelinlik 2023 yılına damgasını vuran en şık ve en zarif modelleriyle abiye, gelinlik ve aksesuarlarını en uygun fiyat ve en bol çeşitleriyle bizden kiralayabilirsiniz. Akel Abiye ve Gelinlik, Burhaniye Mahallesi, Mehmet Şerif Yiğit Sokak, Özsoy Apartmanı 6, Ceyhan. Telefon 0543 575 96 06.